Arkadaşlar, ben Can Eymen ve bugün sizlerle birlikte en sevdiğim karakter sıralaması yapıyoruz. Aynen duyduğunuz gibi en sevdiğim karakter sıralaması yapıyoruz. <laughs> Zaten birinci, ikinci en sevdiğim karakteri anlayacaksınız ama o zaman hadi videomuza başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım. Evet, ilk öncelikle en sevdiğim karakter zaten belli olduğu için karakterimle girdim. Mortis. Cidden Mortis'i çok seviyorum. Severek oynadığım bir karakter. Mortis olmasaydı ben bu oyunu oynamazdım. Oynuyordum aslında. Mortis karakterim yokken oynuyordum. Boş verin ama. Mortis için oynuyordum. Mortis. Hadi gel. Var ya senin kafanı... Beni bir sal ama. Herkese koydun ama onu şimdi. Çok bir şey değişmedi abicim. Hayır ben seni Venüs. Her neyse. Boş verin. Kupa o kadar önemli. Abi adamı hep ben öldürüyorum bu arada. Benden başka öldüreni hatırlamıyorum. Atlayacağım bak, o Mortis'in üstüne atlayacağım. Mortis ha. Demek benden başka Mortis oynayan var lan bu dünyada. Benden başka kimse Mortis oynayamaz. Şimdi senin içinden geçeceğim. Ya Mortis'in içinden geçemez. Her neyse. O gol attık. İyidir böyle. Birebir. Gelebilirsiniz. Ya abi ya. Lan bunların tek amacı ben miyim? Tabii ki de benim. Evet. Seni birazdan bir tüküreceğim ağzına da. Brom almıyorsun o topu, biliyorsun değil mi? O kıyamam, sen bana ne açıyorsun? Ananı cidden geldi. Şey uzaklaştırırım da sen niye onu atıyorsun abiciğim? Canım güzel abiciğim. Ne yapmayacaksın değil mi o topu? O kadar da kenara gitmiyor herhalde. Mortis Karahisar. Ulti ile göndermeyi düşünüyorum topu.
Ve Mortis'e gönderdim, topu gitti. Sen beni takip yok. Sen Surge'ü takip ediyorsun. Hadi canım sen de. Ve arkadaşlar bu karakter için hesaplaşmaya girdim. Çünkü hesaplaşmada iyi giden bir karakter olduğunu düşünüyorum. Leon. Leon'u çok seviyorum. Leon benim en sevdiğim karakterlerden birisi. Edgar'ı da seviyorum da Leon'u daha çok seviyorum. Leon'un yeri bende ayrı arkadaşlar. Ee, be kardeşim. Bio mu oynuyorsun be ya? Bio oynadığın çok belli de. Şelim. Orada yani orada kalırsan ölürsün. Leon cidden çok hasar vuruyor ve o kadar güçlü ki. Abi anlayın ya. Bayağı güçlü bir karakter. Lan sen benim or... Aa, ultim bitmiş zaten lan. Ana gel lan buraya. Bizimkisi ölecek. Heh, ölmeden attın ya onu. Allah çok mantıklı. Mortis Karahissa. Ben ne diyorum oğlum? Kelimeyi de yanlış kuruyorum. Eğer vurma bak, bir tane daha vurursan benim içimden geçersin ama. Aferin. on bin canım oldu. Mutluyum, sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Yaşamasın aslında. Okul o kadar önemli değil ya. Ben şimdi hepinizi kesmez miyim burada? Lucky. Na, nasıl o kadar hasar verdin? Yallah kardeş. Nasıl o kadar hasar verdi o kadar hızlı? Ve gene göstereyim, bazı kişiler arkadaş eklememiş I D'imden. Görüyorsunuzdur umarım. L B J yirmi sekiz G J sekiz R. Haber yapmaya geldi. Haber oldu. Ve diğer bir karakterimiz de arkadaşlarım. Ko- kör değilseniz Fantastic. Fang arkadaşlarım. İkinci karakter Fang. Bu üçüncü karakter oluyor. Aynen üçüncü karakter. Daha önümüzde yedi inceleyeceğimiz karakter var. Üç.
İlk önce onun da hasarı çok güçlü. Ne tank bir karakter ne assassin bir karakter. Assassin bence ya. Arada kaldım. Assassin bir karakter olduğu belli zaten. Assassin bir karakterdi kesinlikle. Kesinlikle assassin bir karakter olduğu için çok seviyorum. Biliyorsunuz ki ben hızlı karakterleri ve assassin karakterlere bayılıyorum abi. Bu şeydim ya. Ananı. Anam kıyamam ya. Ultim de olacak birazdan. Johnny Bravo. Adamı ikinciye kesiyorum. Adam şu anda çıl. Ananı. Abi Edgar neden bu kadar güçlü bir karakter? <clears throat> Çok seviyorum zaten ya. Assassin karaktercim abi ben. Sen assassin mi değil orası da tartışılır. Ben biliyorsunuz ki daha çok yakın menzil karakterler. Ne diyeyim, Frank işte bu karakter gibi. El Primo, Bull, Daryl gibi karakterleri çok severim. Severek oynuyorum. Çünkü seviyorum moruk. Zaten canım benim kadar ne yapmaya çalışıyorsunuz? Öldüm. Ama cidden güçlü bir karakter olduğunu söyleyeyim ben size. Cidden çok güçlü bir karakter. Ve şuradan e, paramızı falan alalım. Para geleceğini biliyorum zaten. Şuradan da rozetimize gidip bakalım mı? Bakalım bence ya. Niye bakmıyoruz? Ve bu kaçıncı? Bütün rozetleri çıkardım ben zaten arkadaşlarım. Ya nasıl iki tane şeyi arıyor? İki tane şeyden. Bunlardan mı bakıyorsun abi? Allah aşkına git bir bana bak Allah aşkına be. Git be Allah aşkına bir şeye bak lan. Seme bak. Bütün hepsi var ben de bakın arkadaşlar. Bütün rozetlerin hepsi var bende. Bir beş tane bir şey eklenmiş sanırım. Bir, iki, üç.
Bu kadar şey eksik lan. Zaten yirmi tane şey veriliyor bu arada. Yani Brawl Pass'te karakterlerin. Ve diğer bir karakterimiz olan Edgar'a geldik. Edgar'ı arkadaşlarım ben çok seviyorum. Ya Edgar da güçlü bir karakter. Güzel bir karakter. Şu anda altı yüz dört kupada, altı yüz yedi kupada oynayacağım. Bir dakika lan. Bu dördüncü karakter oluyor sanırım. Aynen, dördüncü karakterimiz Leon arkadaş. Ay, Edgar arkadaşlar. Edgar güzel bir karakter. Hasar yüksek olmasa bile can yeniliyor. Vurdukça can yeniliyor. Edgar cidden güçlü. Ana az önce bir internet donması yaşadık arkadaşlar ama boş verin. Hiç uğraşmayayım onlarla bence ya. Gelebilirsin. Al onları, ben şimdi e, mermi harcayamam. Aslında harcasam da olur da. O yükleri ben bir hızlıca gidip alayım şuraya hiç üşenmeden. İşte bir mermi falan atmadım abi adama. Üstüne atlayacağım, hadi be çabuk bulalım. Dynamike. Dynamike abim. Lan beni bir salın. otuz bin ne ara iyileştim ben. De, diğer karakterimiz arkadaşlarım. Beşinci karakter Colt. Çok güzel karakterlerden. Uz, nişancı karakterlerin en güzeli bence Colt arkadaşlar. Colt ya. Kesinlikle Colt. Colt ya. Bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar iki tane kostümsüz karakter inceledik değil mi? İki tane olması lazım. Ee, genellikle çünkü kostümlü oluyor benimkilerin. Kostüm alıyorum çünkü sevdiğim karakter. Mal mıyım ben? Colt mesela assassin değil. Sadece e, keskin nişancı ve güçlü. Beni bir sal be. Bak gelirsen senin ağzına burnunu kıracağım da. İlk öncelikle kostüm sıralaması da gelirse eğer.
Ya bir sen beni bir salar mısın Dynamike abim? Höstomuna. Senin benimle işin ne ya? Lan o mermi bana nasıl değdi? Boş verin, ikidir kupa kaybediyoruz zaten. Ve diğer karakterimize geçelim mi? Geçelim arkadaşlarım. İnanamayanlar inanamamıştır ama Crow ya. Yedinci karakterim Crow arkadaşlarım. Baya yavaş ilerliyoruz şu anda. Crow cidden Crow ya. Crow çok güzel ya. Daha yüksek koymamı bekleyenler olacaktır illaki. Ama koyar, koyar mıydım? Koyardım. Ama ilk yediye koyasım geldi. Boş verin. O kadar önemli değil. Nasıl olsa en sevdiğim on karakter yani. Sıralama değil aslında bu. En sevdiğim. En güçlü on karakter yani sıralama falan yapsaydım kesinlikle Leon'u başa almam zorundaydım. Çünkü Leon aralarında en çok vuranlardan biri. Ve Colt'u da. Bir sesimi kapatmam lazım. Sesimi kapatamıyorum. Evet arkadaşlar, sesi kapatarak oynadım. Sesi de kapatmadım aslında. Videoyu duraklatarak oynadım maçı. Ee, ama boş verin, o kadar önemli bir maç değil. İzleyin isterseniz o maçı. Gelin izleyelim. Yanıma Griff geldi zaten. O kadar, o kısımlarını gördünüz de siz. İzleyelim isterseniz bir. Yanımızda zaten izliyorsunuz ki şu anda.
Üç kere mi iki kere mi ne ulti doldurdum. Crow'lu ulti doldurmak benim için çok zor ya. Orada da böyle pusuyorlar. Bakın isterseniz bir göstereyim. Ondan sonra ben onları ulti sıkıyorum. Ay, e, aks, ya mermi sıkıyorum. Adamın üstüne atlamışım. Ultim doluyor yavaş yavaş. Niye orada aks basmışım onu bile bilmiyorum. Oradan bir tane crow geliyor benim gibi. Adam ultiye basacak, basmıyor bu arada şuradaki. De bizim Griff'i söylemiyorum bu arada. Şuradaki e, Frank abimi söylüyorum. Bak bana sıkıyor orada. Sıkıp öldürmüş. Ben de ultimi kastım. Ondan sonra bir atladım üstüne. Bir atladım. Görmeniz lazım ama. Ben de ondan sonra saldım oyuna. Çünkü dost olmuştuk. Adam bana toksiklik yaptı. Böyle bir maç oldu. Kaç maçtır kazanıyorum. Bu benim sekiz olması lazım. sekizinci mi yedinci karakterim mi? Onu bilmiyorum. Büyük ihtimalle yedidir. De sekizinci karakter. Pardon, bu değil. sekizinci karakter. Kurban olduğum sekizinci karakteri Dynamike. Çok seviyorum. Dynamike de benim için çok güzel bir karakter olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Çok seviyorum. Oynamak, oynaması güzel. Ee, iki düşman karakter seviyorum zaten. Mortis, Dynamike. Tick'i çok sevmiyorum çünkü Tick o kadar gereksiz bir karakter ki. Geçen e, Mortis'i gümüş üç yapmaya çalıştığımda karşıma bir Tick gelmişti. Hatırlayanlar hatırlar.
Şöyle de bir girişelim adamlara da. Birazcık donma olması sorun olmaz umarım. Bazen bir donmada bile yeniliyoruz arkadaşlar bu arada. Biliyor musunuz ya? Ben buradan ya hayvan ol hayvan. Öküz. Soruyorlar. Yere bak sen. Bak sen şu piçlere. Abi sizin gibi piç görmedim hayatımda. Yemin ederim ya. İkide bir ölüyorum zaten. Her neyse üçüncülük de iyidir. Sekizinci karakterimiz buydu. Şimdi sıra dokuzuncu karakterimizde. Buster arkadaşlar. Buster dokuzuncu karakter. Yani sıralama değil aslında. Ben sayıyorum ki çünkü şey kaybetmeyeyim. Kaçta olduğumuzu kaybedersem çünkü arkadaşlar fazladan yapabilirim, azdan olabilir. Son bir karakter kaldı. İki nani var. Bir tane de Crow gelmiş. <laughs> Orada yük görmeyince. Ya kardeşim o Willow'un ben anasını belleyeceğim ama. Bak Willow, ben senin ananı sikeyim. O kadar güçlü bir karakter ki şeytanımın. Böyle bir amık karakteri görmedim. Ve onuncu karakter. onuncu karakter. onuncu karakter. onuncu karakter. onuncu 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 karakter. onuncu karakter. Bibi ya da Lola. Lola Lola. Ve ben Lola'yı seçiyorum nokta. Falcon'a bak sen. Ay deli Falcon. Falcon.
Giriyorum. Son karakterimiz olan karakter Lola ile giriyorum. Tabi eğer böyle olmasaydı kesinlikle, yani daha fazla kişi sokabilseydim eğer kesinlikle şey de koyardım. Bibi'yi de koyardım arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Bibi de güçlü bir karakter yani. Güçsüz bir karakter değil, anlasana. Bir, ama Lola benim hoşuma gidiyor dedim ben. Lan ne oluyor? Bana niye sıkıyorsun? <gasps> Amaçsız. Amaçsız orospu. Ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.